Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir yere bir kahve içmeye geldim bir 10 dakika ve çok güzel bir oda buldum. Eski bir ahbabın evi. Çok güzel şeyler seviyormuş bunları. Eski tür her şeyi. Odayı görünce ben de direkt videoya daldım. Şöyle gördüğünüz gibi biraz da sizlere göstereyim. Bazı şeylerin üstüne çıkamadığım için uzaktan çekiyorum. Şöyle darbuka. Telefon. Telefonların her çeşidi ve renklisi. Şöyle. Nostaljik mi derler? Ne bileyim bir şeyler var işte buralarda. Tabii ben birilerinin üstüne de düşmeyeyim bu arada. Şöyle eşinin çiçekleri. Şöyle değişik. Şöyle bakın uzaktan biraz göstereyim. Şöyle bir şey. Şu sanırım denizden çıkma bir şey. Şöyle bir deniz kabuğu. Şöyle bir deniz kabuğu. Şöyle bir çam gozalağı boyanmış. Şunu çekeyim. Şöyle bir motosiklet bakın. Şöyle bir motosiklet daha. Allah'ım ne kadar güzel şeyler var. Şöyle su kabakları. Şöyle kama mı diyorlar, bıçak mı diyorlar, öyle bir şeyler. Şöyle eski tip bir radyo. Şöyle tas bakırdan. Bakın şöyle bir şeyler. Gördüğü her eski bir şeyleri biriktirmiş ve size şimdi muhteşem bir şeyler göstereyim. Telefonlara bakın. Hepimizin kullandığı bir tür telefon vardır bence burada. Şurada da bir şeyin tohumu var. Menengiç tohumu buldum. Şöyle bir yaz kızım daktilosu. Şöyle bir saat. Şöyle bir süzek. Eski tür. Şöyle yine bir yaz kızım. Şöyle bir, eyvah düşürdüm. Şöyle bir küçük helke. Ay ne kadar tatlı. Eskiden böyle tür helkelere su taşırdık. Ben hatırlıyorum büyükleriyle tabii ki de. Şöyle bir cerenin üzerinde su kabağı gibi bir şey. Bunlar nedir bilmiyorum. Şöyle bir şark köşesi de yapmış. Güneş vurmaya başladı tabii. Şöyle bir şark köşesi de yapmış kendisi. Evin içinde bakacak çok kimse olmadığı için kusurumuza bakmayın biraz dağınıklığından dolayı.
Şöyle bir saat var eski. Şöyle gördüğünüz gibi her tür çingiller var. Saat. Ve muhteşem bir yapı. Uf, harika. Ve ne diyorlar bunlara? Löküs mü diyorlardı? Evet, löküsler. Bizim de vardı bundan. Löküsler. Saat. Aa, su matarası. Eskilerin su matarası. Tabi burada kuş da besliyor bu arada. Kanaryalar var. Tesbihin her türlüsü. Değişik değişik. Değişik ve de ilginç. Eskilerin müzik basları mı diyorlar? Şöyle. Ve şöyle. Eskiden abdest falan alırken, el yüz yıkanırken bunlarla ırbıklarla su dökülürdü ellere, büyüklerin ellerine. Onlardan var. Sonrasında çok güzel bir yayık ayranı var süs olarak. Bir çaydanlık ve bakır tencereler. Ve bakır cezveler. Şöyle. Bakır yine şamdanlar. Fotoğraf makineleri eski. Şöyle bir de şöyle yayık ayranı. Ve <clears throat> rüzgar gülü dedikleri şey herhalde bu. Evet. Bir tane daha bir şey var. Şöyle eski bir şeyler. Eyvah, kıracaktım. Eski bir şeylerden yine bir şeyler bulmuş ve asmış. Ve muhteşem su kabağından oyma masanın üzerine böyle bir lamba yapılmış. Şu harika. Sevdim bunu. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle uzaktan da alayım size. Harika. Kanalımızı abone olmayı unutmayınız. Videomuzu likelamayı, yorum yapmayı unutmayınız. Böyle bir eseri bence izlemelisiniz sonuna kadar. Harika ve muhteşem. İyi günler diliyorum hepinize.